Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Kerem Bürsin'den yepyeni bir paylaşım geldi. Her zamanki gibi muhteşem paylaşımlar yapan Kerem Bürsin bugün de storiesinde böyle bir paylaşım yapmış oldu. Sizler için Kerem Bürsin'den gelen şahane görüntüleri paylaşıyorum. Oldukça güzel karelerimiz var. Evet arkadaşlar, sizler için mükemmel görüntüleri paylaşmış olduk. Kerem Bürsin yine hayranlarını yepyeni görüntülerle şaşırtmayı başarıyor. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Kerem Bürsin'den gelen yepyeni kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum.